Kendi ilişkilerine ilgili de başka ilişkilerde de hep bir başrolün var yani.
Evet.
Hani hep böyle bir varsın yani.
<laughs>
İşin içinde varsın yani. Olayların ortasındasın hep. Bir şekilde ortasında buluyoruz seni yani.
Evet abi. Yani bir yandan da işte arkadaşlarıma çok düşkünümdür ben. <laughs> Biraz da öyle bir.
Evet. Düşkünsün. Onların olaylarında da olayları sahip çıkayım derken olaylar sana kalacak kadar düşkünsün.
Ya aman işte kimse üzülmesin derken öyle bazı şeylere dahil olduğum oluyor, evet.
Sen bu kadar üstü kapalı konuşabilirdik. Tebrik ediyorum ikinizi de.
Abi helal olsun. Vallahi var ya, bence çok iyi gidiyoruz.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Bak şuradan
Çok iyi bak ya. Şu, bilmeyen ne konuşuyor bunlar der.
bir Can Bali falan hiçbir şey konuşamıyor.
Bilen de helal olsun der. Anlık Kubilay Aka.
Dedim dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ha.
Ha yine o konuyla alakalı.
Ha, olaya gönderme bu. Burada yakalanırız. Bunun üstüne basarsak evet. Bak ne oldu işte.
<laughs>
Bak ne oldu şimdi. Haklı çıktı.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kubilay Aka, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ilişkisi hakkında ilk kez konuştu. Bir mekanda yakın arkadaşı Mert Yazıcıoğlu'nun sevgilisi Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in yakınlaştığını görüp tartışma çıkardığı iddia edilen Kubilay Akar, Eser Yenenler'in programında bu olay hakkında ilk defa konuştu. Kubilay Aka'nın o geceyle ilgili ilk açıklamalarını sizler için paylaştım. Sizler de bu durumla ilgili neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.